Evet arkadaşlar, saçımı kestirdim. Nasıl olmuş saçım? Olmamış mı?
Bildiğin bura oyuncu yeri gibi ya.
Evet.
Ay, YouTube yeri.
Yanımda arkadaşım var, Ahmet Kayra. Onun da yok.
Canlı yayın mı?
Onun da kanalını açacağız arkadaşlar.
Uçuşa geçiyoruz. Videomuzu göndermek için.
Evet. Uçuşa geçiyoruz kanalı arkadaşlar.
Konuşuyoruz artık.
Saçım nasıl olmuş ama? Kestirdim saçımı birkaç gün önce.
Çok
Ne zaman?
<laughs> Şaka şaka.
İşte öyle arkadaşlar. Ne diyecektim ben?
Kaç abonesi?
Bize 8. Dur.
Bu çocuğa abone olun lütfen. Çok tatlış bir çocuk.
İşte tamam. Şimdi arkadaşlar ne zamandır yoktum biliyorsunuz.
Ne zamandır?
Biraz mola verdim aynen. Biraz mola verdim.
Ne molası verdin?
Oğlum, her gün aktif bir kanaldım yani.
Sanki ben.
İşte öyle. Zaten abone de <laughs> olmuyorsunuz ki yani. Kanalın bir anlamı yok. Bir şey yapmıyorsunuz, görüntüleme yok.
8 abone kim? 8 abone.
Sen.
Ben abone değilim ki.
Evet işte senin hiç abonen yok. <laughs>
Oğlum yok, sende 8 abone. Kimler abone olmuş?
Bilmiyorum ki oğlum.
Başkaları mı? Hiç anne telefonuna falan abone olmadın mı?
Oğlum oldum da.
<laughs> 8'in kaç tanesi tanıdığın kişiler?
Oğlum hatırlamıyorum ki.
Bir 5'i telefondan, tabletten.
Oğlum hatırlamıyorum ki oğlum.
Tamamdır. <laughs> 8'de yoksa tanıdık mı?
Ya.
Kaçı tanıdık?
Oğlum hiçbirisi.
<laughs>
<laughs> Lan seninki de öyle olacak ki. Allah.
18.
Aa, tabletim. İyi misin?
<laughs> Sapanın bir şey oldu mu sana?
Bugün Kayra'ya kışkırtma yapacağız arkadaşlar.
Yaparsın.
O yüzden şimdi bunu böyle yapıyoruz. Koyuyoruz bunu böyle. Direkt bunu böyle çekmemiz zaten kışkırtma, anladın mı? Lan.
Derler ya, kıçına tekme koydum. Al koydum.
Aa!
<laughs>
Ya senin yüzünden kötü şeyler yazacaklar yorumlara.
Oğlum ben ne kışkırtma?
Vatan mı haini?
Vatan haini diyene bak. <laughs>
Evet şimdi gel Kayra kameraya. Oo lan bununla bir şey fırlatalım. Bak bunu fırlatacağım.
Hadi ekranına fırlat.
Oh, şaka, ben sana fırlatma.
<laughs>
Ama buna fırlatırım. <laughs> Dur lan şuraya bir fırlatayım ya.
Oğlum bir yere fırlat.
Hayır sakın sakın.
Kışkırtma.
Lan atayım lan.
Kışkırt. <laughs> Salak.
Lan. <laughs>
Atarım. Yere atarım. Yüzüstü yere atarım.
Parasını ödersin.
Ödemem.
Ben de sana topu ödemem kardeşim yani.
Ödeme.
Merhaba arkadaşlar, ben buradayım. Ya oğlum sen her türlü ödersin yani onu.
Ödemem.
Kul hakkına girersin de.
Kardeşim. Kışkırtma yapıyor mu bana bir daha?
Yok yapmıyorum. Abi yapmıyorum, ben çok tatlıyım.
Hı. Adam olacaksın.
Adam olacağım abi. Adam olacağım.
Büyüyünce ne olacağım bakalım?
Büyüyünce ben
Kayra, gürültü yapmayın.
Hı. Tamam.
Aşağıda komşular var, rahatsız olur. Yere bir şey düşürmeyin.
Daha tam sessiz.
Bak öyle yaptığınızda aşağı gürültü gidiyor.
Tamam. Zaten alabildiğimiz kadar sessiz baba. Görüşürüz.
Bir şey de kırıp dökmenize gerek yok. Oturun oynayın sadece.
Hadi. Kapıyı kapatıyorum. Tamam.
Kayra'nın babası geldi şimdi.
Kapansana.
Lan oğlum neden videoyu bitirdin?
Bitirmedim.
Bitirdin.
Hayır.
Oğlum, aa.
Bitiriyorum.
Bitirme.
Evet arkadaşlar.
Tamam kardeşim, şimdi sen bir dayak istedin belli. Bir dayak istedin belli.
Senin de şu tabletten vazgeçmek istediğin belli kanka.
Ah!
Sen arkadaşlar.